Buyurun. Sonra şu var. Toplumda bazı insanlar, burası için konuşmuyorum, YouTube'da şurada Okan Buruk yalakası olmuşlar. Bunu yalnız çıktım ha, YouTube B T V için söylemiyorum. Okan Buruk yalakası olmuşlar.
Bizim yayında hiç Okan Buruk hayranı yok.
Bazı kanallarda da Mourinho yalakaları da yok değil, var. Aynı şekilde.
Var hocam, olmaz mı ya? Her yerde var ya.
Hem Mourinho hem Okan Buruk.
Yönetimden doğrudan şey olanlar işte onlar.
Şu anda iki lider ama insanlık adına da, sportif ruh adına da ve futbol oynatıp oynatmama adına da çok kötü örnekler sergiliyorlar. Al birini vur birini. Okan Buruk.
E Glasgow maçı Mourinho rezildi hocam.
İddia ediyorum, eğer bugün hakaret etseydi adım gibi biliyorum Yasin Kol onu da atardı. Atmalıydı da. Yani hakaret edip etmediğini bilmiyorum ama Güney'e attı. Güney sen kimsin oğlum? Ya Muslera sakatlansa kim geçecek kaleye? Okan mı geçecek? Siz nesiniz oğlum? Kabadayı falan mısınız ya?
Hocam bütün ekip birden e, koştular soyunma odası e, koridoruna doğru.
Ekip kim?
Yani Plan. İletişimden, medyadan Plan.
Tamam. Tamam.
Ve Uğur Yıldız Galatasaray neydi arkadaşlar? Uğur Yıldız beyefendi.
Evet. Ne?
Spor Genel Müdürü, o da dahil, o zaten kırmızı kartı gören.
Tamam. Ya işte, işte ne diyorum sana? Yasin Kol, seni gözlerinden öpüyorum. Ben hep hakemleri böyle istiyorum. Acımayın.
Aynısını Vincic'e yapabilir miydi mesela Okan Buruk ve ekibi?
Tabii. Acı, acımayın kardeşime, yapamazdı işte. Dişini geçirdiklerini yapıyorlar, geçmedi. Günay gitti. Şimdi başka bir şey söylüyorum. Günay en az iki hafta yok. Muslera hafta içi lifi koptu. Üç haftada yok. Kim geçecek kaleye? Söyle, isim verin bana. Beşiktaş maçları falan var ha. Kim geçecek?
Cankat, Jankat
Cankat. E tamam geçer. Cankat geçer. Bugün Muslera sakatlansaydı kim geçecekti kaleye?
herhalde ortadan birisi geçecekti ya da alacak da kulübede kulübede kaleci kalmadı çünkü.
Yani Kaan Ayhan geçerdi. He, e şimdi bunlar bir de öyle kabadayılığım falan Türkiye'de falan artık şey yok, kalmadı. Ama bu, bu buraya niye geldi biliyor musun? Kabahat Okanlar'da falan değil. Kabahat kalecide falan değil. Benim o rezil Türk hakemlerimde. İlk defa gidere gider yapan bir Türk hakemi gördüm, kutluyorum kendisini.
Trabzonlu da işte.
Soyunma odasına giden koridorun girişi o kadar kalabalık ki bir şey yokken bir şey varmış gibi oldu.
Ya hadi bırak Okan, bir kere de yalan söyleme be.
Şimdi Ertemciğim,
Hayatın dalga dubara be Okan be.
orada önemli olan
Ezmeye gittiniz, ezmeye.
Bir Sinan abiye dönelim.
orada temsilci mi, temsilci veya gözlemci neyse orada hakemin yanında kim varsa ve hakemin raporu burada çok önemli.
Temsilci Ahmet Şahin.
Ahmet Şahin bakacağız.
Ama M H K'deki Ahmet Şahin değil.
Okan Buruk'un ne dediği, ne dediği, ne raporuna yazdı. İşte bunlar Türk hakemini güçlendirir. Türk hakemine eğer sen yanaşma cesaretini bulursan ve bunun karşılığında Türk hakemi sana eğer bir yaptırım uygulatmazsa, eğer sen hakaret edersen tabii hakeme. Dolayısıyla bunlar hep olur. Bunlar hep olur. Şimdi tabii Okan Buruk'un orada hakeme ne söylediğini, ne yaptığını bilmiyoruz. Ta, tünelde bir tartışma var, konuşma var, pozisyon ama ha Okan bunu devamlı yapıyor. Hep yapıyor yani. Apo'nun dediği gibi bir tek Mourinho olduğu zaman farklı yapıyoruz, farklı algılanıyoruz ama bunu devamlı Okan Buruk hakemle ilgili hem kenarda en çok belki de Türkiye'de En çok hakemlere itiraz eden, en çok kazanan, bak en çok kazanan, en çok kazanan, en çok şampiyon olan kulübün teknik direktörü, en çok itiraz eden ve hakemlerle ilgili en çok veryansın eden kulüp Galatasaray.
Evet evet. Okan Hoca.
Ama bu strateji, Sinan, strateji bu.
Hafif bir canı yanarsın. Tabii işte bu strateji, bu da bir oyun formatı.
Bu, bu da bir mücadele yöntemidir ha.
Oyun format tabii. İşte ben deyince kızmışlardı bana. Ya şampiyonluğa giderken her yol mübahtır dediğim zaman ha, çok kibar, efendi, centilmen.
Yok. Sen gerçekçi konuşmuşsun.
Ya yok abi, ben gerçek ne söylüyorum.
Gerçekçilik budur hocam.
Daha bilmediğimiz neler oluyor. Bilmediğimiz. Şimdi Galatasaray futbol takımı Galatasaray futbol takımı iyi oynamıyor.
Oo, Sinan Engin'in bu lafları çok önemli bak. Kara kutudur Sinan Engin.
Kötü oynayarak kazanıyor. Hep söylüyoruz. Bir tane oyuncusu var. Uzun bir tane sevimli bir esmer kardeşimiz.
Büyük oyuncu değil mi Sinan abi?
Evet, bu kardeşimiz gönülden, cani gönülden, çocukluğundan beri sanki Galatasaraylıymış gibi müthiş bir şans.
Büyük.
Okan Buruk'un herhalde anası Okan Buruk'u bilmiyorum Kadir Gecesi falan doğru.
En büyük şansı. İpek donla doğurdu.
Böyle bir futbolcu. Ve buna bak Osimhen'e gelene kadar ki bütün transferlerde hemen hemen yüzde elli yüzde altmış.
Gümüş kaşık. Rezil. Ay kötü.
Bak yüzde elli yüzde altmış kalitede. Yani dolayısıyla bir tek başına takımı götürüyor. Bugün Barış Alper'i de fena görmedim. O da mücadele etti, çok yaptı. Ama şimdi ligdeki takımların kalitesine baktığın zaman işte neden biliyor musun?
Gary Cotterill değil mi?
Test, test oluyoruz aslında. Avrupa'ya çıkıyorsun, birazcık ce, ce, disiplinli, birazcık koşan, mücadele eden takımlar bizi darmadağınık ediyorlar.
Aynen.
Ama Türkiye Ligi'nde çok da kötü oynasan da, kötü oynasan da her türlü kazanıyorsun.
Hı hı.
Her türlü kazanıyorsun. Şimdi bakıyorsun. Dolayısıyla Türkiye Ligi'nin kalitesi bu bir kere belli yerlerde. Bu, bu, bunu kenara koyalım. Onun dışında Galatasaray takımı iyi top oynamıyor. Galatasaray futbol takımı şimdi bu Fenerbahçe diyordur ki Mourinho, ulan ben bu takımı nasıl yenemedim ya diyor. Şimdi seyretmiştir bugün Alanya maçını o Mourinho. Mourinho demiştir ki ya ben bu takımı işte abi cesaretle oynarsan yenersin.
Kaçtı.
İşte bugün Galatasaray'ın üstüne gitseydin, gitseydin belki gol yerdin ama atardın da dersin ki ya ben bu maçı alabilirdim. Gitmedin. Ne yaptın? üç gün beş gün ne önceki Rangers maçını oynadın.
Hı hı.
Ne yaptın? Riskli oynadın. Arkaya açtın, bomboş bıraktın. Arka arkaya yani orada oynaman, Rams Park'ta oynaman gereken oyunu kendi sahanda oynadın. Yani Galatasaray futbol takımı iyi futbol oynamıyor. İşte bu da Türkiye Ligi'nin kalitesi. İyi futbol oynamadan ya bugün de Galatasaray müthiş oynadı. Ya rakibi de ezdi bilmem ne dediğimiz yok.
Yok ya rezil rezil oynadı ya.
Şimdi bu takım hiç yenilmedi diyoruz, namağlup diyoruz. Ben de iddia ediyorum. Bu futbolunu oynasın. Bak bu futbolunu oynasın Galatasaray futbol takımı. Eğer bu Beşiktaş futbol takımını yenerse ben bir şey bilmiyorum. Eğer bu Beşiktaş futbol takımı da bu Galatasaray'ı eğer İnönü'de yenemezse onlar da artık bıraksınlar gitsinler yani.
Yenemezse.
Diyeyim ki yani senede iki tane maç oynayacaksın Beşiktaş olarak ya camianı mutlu edeceksin. Dolayısıyla yani şu Galatasaray futbol takımı iki tane oyuncuyla yürüyor. Bak iki tane.
Bir Barış Alper, bir Osimhen. Barış Alper de ne yapıyor?
Bugün de Sanchez iyi oynadı yalnız, kabul edin.
Evet. Savunmada ayrı. Barış Alper ne yapıyor? Yıpratıyor. Soldan gidiyor, sağdan gidiyor, alıyor, kesiyor. Yani Barış Alper durdu mu takım duruyor. Net. Ucuma, ucuma, ucum olarak. Ama Osimhen denilen bir adam var. Aa ne oldu? Fenerbahçe maçında kilitlediler Osimhen'i. Kımıldayamadı. Aa kilitler. Ama ben iddia ediyorum. Bu futboluyla, bak bu futboluyla diyorum. Bu futboluyla bu Galatasaray, bu Beşiktaş'ı yenemez. Ligde beş tane, bak ligde beş tane maç var.
Ben de buna katılıyorum. Galatasaray olarak katılıyorum.
beş tane maç. Dün akşam Ertem'le konuştuk. beş maç var. Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin beş tane maçını söylüyorum. Galatasaray bir tane bay, bir de Beşiktaş'ta oynuyor.
Verin arkadaşlar.
Galatasaray bir bay bir Beşiktaş'ta oynuyor. Ben diyorum ki eğer Fenerbahçe dört maçını kazanırsa puanlar eşitlenir. Psikolojik üstünlüğü tamamıyla. Çünkü Galatasaray'da bir stres var. Okan Buruk hepimiz yıllardır tanıyoruz. Hiç bu kadar sinirli ve stresli görmedik. Ufacık bir şeye ben bunu Okan'ı defalarca eleştirdim. Kendisine de söyledim. Eleştirdim. Kendisini gördüğüm zaman da söyledim. Eleştiriyorum. Çünkü arkadaş her pozisyonu var.
Stres var derken
Stresli çünkü niye?
o soru da soruldu çünkü.
Kaybedersem taraftar. Taraftar saldırıyor.
O soru da soruldu.
Taraftar saldırıyor. Kaybedersem. İki tane maç kaybedersem önümüzdeki sezon olmayabilirim. Olmayabilirim. Şimdi ama bu sene Galatasaray şampiyon yaparsa bir iki sene daha gidebilir. Çünkü Okan Buruk'ta bunun stresi var. Dolayısıyla bak bak ne diyor burada, kritik bir döneme girse.
Kritik bir döneme girdik. Stres var mı? Var. Maça başlarken üzerinizde biraz da olsa baskıyla çıkıyorsunuz.
Tamam. Şimdi bugün şimdi siz bugün
İkinci yarıdaki oyundan memnunum. Üçüncü golü de keşke atabilseydik diyor.
Üçüncü kere şampiyon olacak.
Galatasaray'ın bugün siz Galatasaray'ın bugün siz Galatasaray'ın berabere kaldığını düşünebiliyor musunuz?
Biraz onu engellemek istiyorlar.
Üç değil. Berabere döndüğünü.
Yıkılırdı ortalık.
Gitmişti şampiyonluk.
Havaalanına taraftarlar giderdi. Bak havaalanına taraftarlar giderdi.
Belki de Okan giderdi.
Galatasaray kültürü böyle.
Hafif yok Okan gitmez hocam. Bu ortamda gitmez.
Büyük konuşmayın.
Gitmez.
Yok ya gider hocam, o kadar değil.
Ama şurada bir net bir şey var.
Şampiyon olamazsa gider.
Sevgili Okan Buruk'a söylüyorum. Güzel kardeşim. Şampiyon belki olabilirsin. Ama lütfen hakemlerle ilgili, özellikle Türk hakemleri. Bu hakemler mesela kendi aralarında konuşuyorlardır hakemleri falan. Acaba Okan Buruk'u seviyorlar mıdır? Okan Buruk'un bu davranışlarından. Her türlü agresif sert davranışlar yapıyorsun ve işler iyi gittiği zaman.
Fatih Terim'in talebesi.
En çok şampiyon olan sizsiniz. Fatih abi böyle değildi. En çok Fatih Terim böyle değildi.
Fatih abi, Fatih Terim de sever ama.
En çok şampiyon olan, en çok şampiyon olan sizsiniz.
Fatih Terim de hakemlerin üzerine baskı kurar Sinan abi. Adaletli olalım ya.
İki senedir arka arkaya şampiyonsun. Hakemlerle de çok aranızın kötü olduğunu da düşünmüyorum. Hakemlerle yani çok hakkında Galatasaray'ın yendiğini düşünmüyorum. Hakem hataları olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla dolayısıyla ben Okan Buruk'u anlayamıyorum. Hakemlerle ilgili bu kadar agresif tavrını anlayamıyorum.